Merhabalar, ben Murat Durucu. 1998 Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldum ve iş hayatımıza atıldık ama çoğunlukla makine mühendisliği yerine akademik hayatı seçtik ve akademik hayat üzerinde devam ettik. Şu anda da İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeyim. Makine mühendisi olarak çok fazla bireysel çalışmam olmasa bile pek çok yerde bir takım etkinliklerimiz oldu, faaliyetlerimiz oldu. Özellikle İstanbul Makine Mühendisleri Odası için şunu söyleyebilirim. Hem eğitime destek veren, bizlerle akademik camiayla da bir arada çalışmayı seçen, hem oda üyelerine, onlara destek veren bir yapıya sahip. Bu yönden de hem bir büyük ailenin parçası olmak hem de bir sivil toplum kuruluşunun parçası olmaktan gerçekten onur duyuyorum. Meslekte de 25. yılı doldurduk. Yani böyle güzel mihenk taşlarını da kutladıkları için, böyle bir güne davet ettikleri için ayrıca kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.